Hepinize merhaba, ben aile çift terapisti, cinsel terapist Arzu Kara. Bugünkü konumuz vajinismus. Bu videoda seninle vajinismus hakkında bilmen gerekenleri genel çerçevede, genel hatlarıyla paylaşıyor olacağım. İlk olarak işe vajinismusun tanımını yapmakla başlayalım. Vajinanın içerisindeki kasların istem dışı kasılarak cinsel birleşmenin çok zor ya da imkansız olarak algılanıyor olmasını biz vajinismus diyoruz. Fakat yıllar süren araştırmalar bu tanımda önemli bir eksikliğin olduğunu bizlere gösterdi. Çünkü vajinismuslu bir kadın sadece vajinal bölgesinde bir kasılma hali yaşamıyor. O kasılmayı tüm vücudunda yaşıyor. Yani aslında biraz da panik atak benzeri bir semptom bu. Kişi önce eşini itiyor, o ilişkiden uzaklaşmaya, birleşmeden uzaklaşmaya çalışıyor, titriyor, korkuyor, endişe duyuyor gibi. Fakat olay sadece panik atak benzeri bir semptom yaşaması değil. Kişi zamanla duygusal tatmininde de bir azalmanın olduğunu gözlemliyor. Yani şunu düşünmeye başlıyor. Herkesin başarabildiği şeyi ben neden başaramıyorum? Benim eksiğim ne, benim problemim ne gibi kendisini suçlayıcı söylemler geliştirmeye başlıyor. Zaman içerisinde de bu cinsel isteksizliğe dönüşebiliyor. Şöyle bir ülkemize baktığımızda çok yaygın olarak gördüğümüz cinsel işlev bozukluklarından biridir vajinismus. Fakat genellikle kadınlara özgü, kadınlara ait bir cinsel işlev bozukluğu olarak görülür. Bu çok yanlıştır. Aslında çifte özgü bir bozukluktur. Gerekçelerini videonun devamında ilerleyen kısımlarda paylaşıyor olacağım seninle. Şöyle bir genel anlamda vajinismusa neler sebep olur? Bir tek tek bakalım. Birincisi, cinsel bilgilerde yetersizlik, cinsel bilgi yetersizliği. Kişi kendi bedenini tanımıyorsa, kendi haz veren bölgelerinin farkında değilse, cinsel birleşme hakkında çok yanlış, eksik, sınırlı bilgilere sahipse günün sonunda o cinsel birleşmeyi yaşaması gayet zor tabii ki de. Şöyle baktığımda uzun zamandır gelen danışanlarıma özellikle vajinismus olduğunu iddia edip gelenler cinsel bilgi noktasında eksiklik yaşayan danışanlarımız olabiliyor. Neden? Çünkü bu zamana kadar yanlış bilgilerle, eksik bilgilerle o kadar maruz kalmış ki çevresinden, eşinden, dostundan ya da medyadan gibi. O yüzden de birkaç seansla o yanlış bilgilerin ya da eksik bilgilerin giderilmesiyle birlikte vajinismus ortadan kalkabiliyor.
İkinci olarak cinsel mitler, yani doğru bilinen yanlışlar çok yaygındır ülkemizde, hele ki cinsellik anlamında. Şöyle bir baktığımızda kişi evlenmeden önce eşinden, dostundan, tanıdıklarından yine bir sürü bilgiyle donatılır. O bilgiler de çok fazla iç açıcı değildir aslında. Biraz yürek burkar. Nedir onlar? İşte kanamanın çok olacağı, ilk gecede acının çok yaşanacağı, hatta öyle bir hale gelebilir ki hastaneye taşınabilirsiniz, kilitlenip kalabilirsiniz gibi. Tüm bunlarla birlikte düşünsenize, senelerdir böyle bir bilgi bombardımanındasınız ve o an geldiğinde de kişinin kendisini koruması, bedenini, ruhunu korumaya çalışması gayet tabii ki mümkün, olası. Üçüncü olarak kişisel sorunlar, kaygılar. Kişi karşı cinse karşı korku duyuyorsa, çeşitli sebeplerden dolayı fark etmez, bir korkusu varsa, geçmişinde taciz, tecavüz öyküsü varsa, böyle bir travmatik deneyime sahipse ya da homoseksüel eğilimleri varsa ve bu eğilimleri her zaman baskılamaya, onları yok saymaya çalıştıysa herhangi bir cinsel içerikli durum onun için tehdit oluşturabilir. Dördüncü olarak bu kısım yine çok çok kıymetli, önemli. Eşle ilgili problemler. Kişinin eşiyle alakalı iletişim problemleri varsa, anlaşılmak, değer görmek, sevilmek, onaylanmak noktasında kendisini o ilişkiye çok fazla ait hissedemiyorsa, kaynana problemleri, görümce problemleri yaşıyorken duygusal anlamda kendisini yalnız, yok sayılmış hissediyorsa, tüm bunlar aslında o ilişkinin, cinselliğin yaşanmasına engel. Çünkü kadın ve erkek cinselliği birbirinden duygusal anlamda ayrışıyor. Kadınlar bir duygusal yatırım yoksa cinselliği yaşamak taraftarı pek olmayabiliyorlar. O yüzden de az önce söylediğim bir şey vardı ya, kadına ait bir cinsel işlev bozukluğu değildir vajinismus. Tıpkı bu sebeplerden ötürü. Neden? Çünkü ortada bir ilişki problemi varsa bu durum cinselliğe de dolaylı olarak yansıyacaktır. Beşinci olarak biyolojik organik sebepler, yani kişinin takdir edersiniz ki hayati olarak, işte bedensel olarak bir problemi varsa, orada bir aksaklık varsa, acı varsa bunlar neler olabilir? Nörolojik problemler olabilir, hormonal problemler, kan dolaşımıyla alakalı problemler ya da genital bölgede herhangi bir problem ya da bir psikiyatrik ilaç kullanıyorsa bunların yan etkileri olabilir. Tüm bunlar cinselliği yaşamakta engeldir. Neden? Çünkü bir noktada cinsel isteksizliğe sebebiyet verebilirler.
Şöyle baktığımızda tüm bu sebeplerin akabinde her 10 kadından birinin vajinismus yaşadığını gözlemleyebiliriz. Çok yaygın bir orandan bahsediyoruz. Yani sokağa çıktığınızda gördüğünüz o 10 kadından herhangi biri. Bu belki de sensin, belki de senin arkadaşın, tanıdığın, akraban, her kimse. Ama çok yaygın. Peki bunun bir çözümü yok mu? Elbette ki var. Eğer fizyolojik bir problemin yoksa, yani bir kadın doğum uzmanına gittiysen ve doktor tarafından herhangi bir problemin yoktur denildiyse, o zaman işin biraz psikolojisiyle, yani cinsel terapiyle bu sorunun çözümü pek tabii ki mümkün. Peki nasıl? Bir cinsel terapiye başlayacaksanız öncesinde şunu yapıyoruz, anamnez alıyoruz. Detaylı bir değerlendirme seansı yapıyoruz yani. Nasıl? Kişinin hayata dair, bedenine dair, cinselliğe dair tüm bilgilerini bir gözlemliyoruz. Yanlış bilginin yerine doğruyu, sağlıksız ya da işlevsel olmayan bilginin yerine sağlıklı bilgiyi koymaya çalışıyoruz. Yani bilişsel yapılandırma yapıyoruz. Bu yapılandırma süreci tamamlandığında da ikinci kısım olarak egzersiz kısmına geçiyoruz. Öncesinde danışanla birebir, ardından da çift olarak yapılacak egzersizler. Neler bunlar? Gevşeme egzersizleri, nefes egzersizleri, ayna parmak egzersizleri gibi. Ta ki ne zamana kadar kişinin artık fiziksel, zihinsel, ruhsal anlamda o cinsel birleşmeye hazır olduğunu gözlemleyene kadar, buna inanana kadar. Bu yüzden de danışanla her zaman senkronize, aynı ritimde hareket etmeye gayret gösteriyoruz. Tüm bunlara inandıktan sonra, yani o cinsel birleşmeye hazır olduğunu fark ettikten sonra artık sonlandırma aşamasına gelebiliyoruz. Vajinismus genellikle ayıp, günah, yasak üçleminde duygu ve düşüncelerinin bastırılmasının bir dışa vurumudur aslında. Düşünsenize, yıllardır cinselliğe dair merakınızı, öğrenmek istediklerinizi hep baskılamaya çalıştınız. Çünkü bunlar yasak oldu, günah oldu, ifade edilmesi çok mümkün olan şeyler olmadı. Ama bir gece geldiğinde de artık tüm bunları rahat bir şekilde ifade etmeniz, yaşamanız sizden bekleniyor. Pek tabii ki de vajinismusu geliştirmeniz normal ama aşılması da gayet tabii mümkün. Bunun öncesinde bir kaderi olmadığına, sizin kaderinizin olmadığına inanın lütfen. Zihninizle artık eğer bu sorunu çözmeye yönelik bir inancınız varsa, isteğiniz varsa gayet mümkün. Umarım anlattıklarım bir farkındalık sağlamıştır senin için. Farkındalığına biraz daha destek olabilmesi için bu videonun altında açıklamalar kısmında birkaç kitap önerisi de seninle paylaşıyor olacağım. Gelecek videoda görüşünceye dek sevgiyle bak kendine. Hoşça kal.